Burada doğdum yani. 5,5 yıldır yakındır camiye takılıyorum. Geçmiş peygamberlerin başına ne gelmişse bu yolda da bizim başımıza aynısı olmasa da en azından benzerleri geliyor yani. Ya işte karşı çıkmalar oldu, alaylar oldu, hakaretler oldu, buna benzer gülmeler oluyor yani. Ki herhangi nebi veya Resul yoktur ki diyor ki başlarına deli de denilmesin. Kur'an'da geçen peygamberlerin başına gelenlerin benzerleri de bizim başımıza geldi yani. Şimdi hak acıdır. Hak insanların nefsine çok acı geliyor. İnsanların tahammülü yoktur. Dünyaya herkes kendi penceresinden baktığı için de tahammül yoktur buna yani. Kimi hasetliktendir, kimi kendi ilah ve Rabbinin menfaatinin, çıkarının, kibrinin kaybolmasından sakındığı için, tehlikede gördüğü için ondan dolayı bir yani tepki meydana geliyor. Mesela Efendimiz'e Aleyhisselam'ı Mekke'den niçin kovmuşlarsa bizi de buna benzer sebeplerden dolayı dışlıyorlar yani. Ben de Kur'an ve sünnetten ilahi mesajları söylüyorum. Şimdi Hasan Basri Hazretleri ne diyor? Diyor sahabe yaşasaydı, beni rahat görseydi diyecekti Hasan Basri Hazretleri münafık mıdır, kafir midir? Ki ben onları o dönemlerindeyken görseydim bunlar kafayı yemişler. Yok zaten yani. Irklar, renkler, diller üstünlük değil, zenginliktir. Üstünlük İslam'dır, Müslüman olmaktır. Kur'an diyor ya, Huve semmâkumul müslimin. Müslüman diye sizi adlandırdı. Müslüman. Allah'a teslimiyet. Siz Allah'a teslim olmuşsanız servetinizi seçmeye hakkınız yok. Allah Kur'an'da bunu söylüyor ha. Nahal.